Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'taki sunucumu göstereceğim. İlk önce başlayacağınız nokta şurası. Burada bizim Kartal'ın 3 odalı bir evi var. Şurada bizim ev var. Şurada papağanı evcilleştiren Mimar Sinan abimiz var. Şurada işte bizim fırınlar falan var. Geldiğinizde size verilecek evler falan var. Kartal, sesim geliyorsa bir cevap verir misin? Kartal diyorum ya. Kadir. Şurası bizim ev. Şu evin altından ticaret dönüyor. Bir dakika, şu evin altında ticaret yeri. Şurada hep ticaret yapıyoruz. Ben neden vuruyorsun ya? Tamam. Yukarıya kaldırayım. İşte böyle bizim server. Şurada maden için arıyorsanız madenimiz şuradan. Şuradan giriyorsunuz. Alta doğru kazıyorsunuz. Elmas katına kadar gidiyor yani. Şurada bizim papağanlarımız var. Onları öldürmezseniz çok sevinirim. Şurada evine nasıl çıkacağım ya, onu merak ediyorum. Şu an tohum istiyor mu evcilleştirmek için? Kanka, tohum istiyor mu? Ben bir Kadir diyorum ya. Kartal'ın bir evinin en yüksek katına çıktım. Şuralara meşale dizeceğim ya. Kanka, beni duyuyor musun? Sana tohum lazım mı? Vereyim. Evcilleştir şunu. Gel şuraya Kartal, Kartal. Kartal neredesin? Şu an Kartal bir şeyler yapıyor ama. Şurada ağaçlar kim dikti Allah aşkına? Şunları alın. Tam gece oluyor bu arada. Herkes yatmak zorunda. Bu arada sunucumuzda hile yasak. Hile yapanları serverdan atıyoruz ona göre. X-Rider artı Game Mode'dur. Öyle hileler yapanları atıyoruz. Yani Kartal galiba YouTube'dan gelmişti ya. Kartal YouTube'dan mı gelmişti bilmiyorum. Nimo'dan mı geldi? Nono'dan mı geldi? Nimo'dan mı yoksa bilmiyorum işte. Bir yerden geldi ama. Şu aralara ormanlaştıralım. Kartal'ın Nono Live'daki adı neydi? Ara herkes uyusun bir. Sen bizim ilk eve git uyu. Nihat da uyuyordur yani. Nihat'ın evine de şu basamaklardan yapalım. Uyuyun hadi. Tamam. Şu an zaten videodayım. O 3 dakika oldu ya video. İlk defa uzun video atacağım galiba. Ya ben kısa... Sen uyusana kanka, uyusana.
Uyursan papağanın da zaten üzerinde uyuyor. Ha tamam, uyudum ben de. Bu arada sunucumuza katılmak isteyenler diğer videolarıma gitsin, şu an koyamam. Üşeniyorum şu an. Diğer videolarımdan sunucunun adresini alsın gelsin. Şu an zaten arkadaşlarla oynuyoruz. No Live'deki canlı yayınlarımı kaçırmak istemeyenler. Evet. No Live'deki canlı yayınlarımı Nasıl? Öldü şu an kanka. Duvarın içerisinde boğuldu. Fes, mezar yapacağız, mezar. Dur, video başlığı buldum. Mezar yapacağız. Dur. Dur. Yok kaç, benim maviş asla beni bırakmıyor. Kaç seridir benimle birlikte zaten. Tamam, bizim ölen papağanımıza bir mezar yapalım. Evet, sen acil çıkış yap oraya. Oha, Nihat şu an Creeper'la güzel vs attı. Bu arada sunucuda henüz 4 kişiyiz arkadaşlar. Zaten No Live'de canlı yayın açtık mı bir 10 kişi oluyoruz. Geçen biz en fazla 7 kişi olmuştuk. Değil mi? En fazla 7 olduk. Evet, Mimar Sinan. Onu geçen videoda söylemiştim ben. Mezarı yaptım bu arada. Ne? Tamam, sahte papağan yapacağım ismini. Dur şuradan bir eşya tabelası alayım. 6 tane neden yaptım ya? Sahte papağan yazdım. Zaten. Evet, şu an videoda sesini duyuyorlar. Bu taktiği deneyin arkadaşlar. İşte bizim Evet. Sen var da Azerbaycan'a yakın mı kalıyorsun? Naxçıvan'a 2 saatlik yolda mı yaşıyorsun sen? Bu arada bu bilgini vermiş olmuyorum arkadaşlar. Bu arada sağ olun.